Anneme göstermem lazım, bugün evleniyorum. Aespa'nın yaklaşan konseri için hazırlanan kamera arkası görüntülerinde üzerinde omuzlarını açıkta bırakan bembeyaz bir gelinlik ve başında duayla beliren Karina'nın bu esprili sözleri çekim setini bir anda kahkahalara boğmuştu. Işıltılı fiziğini ve zarif güzelliğini ortaya seren bu masalsı anlar sosyal medyada hızla yayıldı ve hayranları onun bu adeta bir peri masalından fırlamış gibi görünen haline bir kez daha hayran bıraktı. Bu kusursuz ve büyüleyici tablonun hemen arkasında ise son zamanlarda giderek büyüyen bir tartışma fırtınası yatıyor. Aespa çıkış yaptığı ilk günden bu yana dördüncü nesil kız grupları arasında kendine sarsılmaz bir yer edindi. Yenilikçi konseptleri, art arda gelen hit şarkıları ve hızla büyüyen küresel hayran kitleleriyle sektörün zirvesine oynadılar. Ancak bu parlak başarı, özellikle grubun yüzü ve lideri olan Karina'nın sahne duruşuna yönelik eleştirilerle son dönemde bir miktar gölgelendi. Her şey bir internet kullanıcısının popüler bir Kore forumu olan Nate Pann'da başlattığı bir tartışmayla alevlendi. Kullanıcı Karina ve grubun sahnede istikrarsız göründüğünü düşündüğü anları bir araya getiren bir gönderi paylaştı ve bu gönderi kısa sürede viral oldu. Bu anlardan belki de en çok konuşulanı, grubun büyük bir ödül kazandığı bir törende yaşandı. Ödülü almak için sahneye çıktıklarında lider olarak konuşmayı yapması beklenen Karina'nın teşekkür konuşması kontrol edemediği gülüşmelerle kesintiye uğradı ve sonunda durumu toparlamak Ningning ile Giselle'e kaldı. Bu olay daha önce Karina'yı çevreleyen bazı siyasi tartışmalarla birleşince hayranlar arasında ciddi bir rahatsızlık yarattı. Eleştirileri körükleyen bir diğer olay ise bir konserlerinin bis performansı sırasında yaşandı. Karina şarkının sözlerini unuttu ve bu hatasını yine sahnenin ortasında gülerek geçiştirdi. Bu durum bazı izleyiciler tarafından grubun işine yeterince ciddiyetle yaklaşmadığı şeklinde yorumlandı ve hayal kırıklığı yaratan yorumları beraberinde getirdi. Özellikle uluslararası bir platform olan Good Morning America şovundaki performanslarının zayıf koreografi nedeniyle eleştirilmesi de bu tartışmaları küresel boyuta taşıdı. İşte bu noktada hayranlar ve internet kullanıcıları adeta ikiye bölündü. Bir kesim aespa'nın henüz çok genç olduğunu, sahnedeki bu tazeliklerinin ve enerjilerinin onların en büyük cazibesi olduğunu savunuyor. Onlara göre bu küçük hatalar gençliğin ve anın tadını çıkarmanın doğal bir parçası. Diğer kesim ise Karina'nın grubun lideri ve en yaşlı üyesi olarak daha fazla sorumluluk alması, özellikle önemli anlarda daha kararlı ve profesyonel bir duruş sergileyerek ekibine örnek olması gerektiğini düşünüyor. Ortak kanı ise şu: teknik beceriler ve sahne hakimiyeti zamanla ve pratikle gelişebilir, ancak bir sanatçının hatalarına karşı sergilediği tavır, halkın gözündeki imajını şekillendiren en önemli unsurlardan biri. Bir yanda gelinliğiyle nefes kesen, masalsı bir güzelliğe sahip olan Karina, diğer yanda ise sahnedeki duruşu ve ciddiyetiyle sorgulanan bir lider. Bu iki zıt portre, onun ve aespa'nın kariyer yolculuğunun ne kadar karmaşık ve göz önünde olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Bu genç yıldızların omuzlarındaki beklenti yüküyle nasıl başa çıkacaklarını ve bu eleştirilerden nasıl bir ders çıkaracaklarını ise zaman gösterecek.